üç Ağustos Perşembe gününden herkese günaydın. Ee, özellikle hafta içi piyasalarla ilgili gelişmelerde en önemli başlık şu an için Fitch'in e, Amerika'nın kredi notunu düşürmesi olarak gözüküyor. Bu yurt dışı piyasalarda hem e, borsalar için kötü bir haber oldu ve negatif bir seyir orada gözlemlendi. Hem de yine risk algısındaki e, bozulmadan kaynaklı baktığımızda tahvil faizlerinde bir yükseliş ve dolar endeksinin de e, aynı zamanda yükseldiği bir e, günü, birkaç günü tamamlamış oluyoruz. Dün ayrıca özel sektör istihdam verisi Amerika'dan beklentilerin üzerinde geldiğini görüyoruz. E, bu da yarın açıklanacak tarım dışı verisi öncesinde bir gösterge olarak takip edilebilir. Bugüne geldiğimizde Türkiye'de e, Temmuz ayı enflasyon verisini alacağız ki son gelişmeler sonrasında e, normal seviyelerin üzerinde bir enflasyon gerçekleşmesi olabileceği bekleniyor. Yine Avrupa'dan üretici fiyatı, İngiltere Merkez Bankası faiz kararı ve Amerika'dan ekonomiye dair öncü göstergeler olarak adlandırabileceğimiz dayanıklı mal siparişleri, fabrika siparişleri ve P M I verileri genel olarak Avrupa ve Amerika bölgesinden açıklanacak. Ee, özellikle e, altın, parite gibi ürünlerde doların güçlü kalması bir nebze aşağı yönlü bir fiyatlamayı beraberinde getirdi. Bugün için e, ons altında özellikle bin dokuz yüz otuz seviyelerinde bir destek e, görebiliriz. Yükselişlerde de bin dokuz yüz elli dolar seviyeleri e, gün içi bir aralık olarak takip edilebilir. E, pariteye baktığımızda burada da zayıf bir görüntü vardı. Ama özellikle bir sıfır dokuz bölgesinin e, şu an için destek e, seviyesi olarak hem bu sabah hem dün e, karşılandığını görüyoruz. Burada da bu seviyelerden yukarı yönlü hareketlerde elli günlük ortalaması olan e, bir sıfır dokuz yetmiş yetmiş beş seviyesine doğru bir hareket görülebilir. Kur tarafı e, yatay seyretmeye devam edecek anladığımız kadarıyla Ağustos ayı Merkez Bankası toplantısına kadar. Borsa İstanbul'a gelince de dün yedi bin üç yüz seviyesinin üstünü özellikle bankacılık sektörünün güçlü seyriyle test eden endeks yedi bin iki yüz elli seviyesi üzerinde yedi bin iki yüz elli sekiz seviyesinden kapanış gösterdi. yedi bin iki yüz üzerinde kalıcılık devam ettiği sürece bir e, sıkıntı gözükmüyor borsa tarafında. E, yedi bin iki yüz, e, yedi bin iki yüz altındaki kapanışlar devamı gerçekleşirse e, burada biraz daha temkinli olmakta fayda var. Bugün içinde yedi bin iki yüz ellinin üstünde kalıcılığı takip etmeye devam edeceğiz. Herkese bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz.